Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Bilişim Teknolojileri dersi altıncı sınıf dördüncü hafta dördüncü ünite konularından bahsedeceğim. Bu haftaki konumuzun başlığı etik değerler, artık daha bilinçliyim. Bu etik değerler altında neleri göreceğiz? İnternet etiği nedir? Etik nedir? Zorba olma, zorbadan korkma. Eğrisi doğrusu, İnternet etiğine uygun olmayan davranışlar, İnternet etiğine uygun davranışlar. Bunlar bittikten sonra da çalışma sorularımızı çözeceğiz. Başlayalım. Etik nedir? Arkadaşlar, doğru ile yanlışı, haklı ile haksızı, iyi ile kötüyü, adil ile adil olmayını ayırt etmek, bunun sonucunda da doğru, haklı, iyi ve adil olduğuna inandığımız şeyleri yapmaktır. Yani iyi ve dürüst bir insan olmak. İnternet etiği ise etiğin internet üzerindeki haline internet etiği diyoruz. İnternet üzerinde iletişimde bulunurken doğru ve ahlaki olan davranışlarla yanlış ve ahlaki olmayan davranışları belirleyen kurallar bütünüdür. İnternet etiği gerçek hayatta insanlara gösterdiğiniz saygı ve nezaketin internet ortamında da gösterilmesidir. İnternet etiğine uygun davranışlarımız var. Bunlar nelermiş görelim. İnterneti insanlara zarar vermek için kullanmamalıyız. Diğeri, başkalarının internette yaptığı çalışmalara engel olmamalıyız. Başkalarının gizli ve kişisel dosyalarını çalmamalıyız. İnterneti yalancı şahit olarak kullanmamalıyız. Parasını ödemediğimiz yazılımları kullanmayacağız. Evet, bunlar neydi arkadaşlar? İnternet etiğine uygun davranışlarımızdı. Bir de internet etiğine uygun olmayan davranışlarımız var. Bunları sırayla görelim arkadaşlar. İnterneti ya da sosyal medyayı insanlara zarar vermek amacıyla kullanmak yanlış bir hareket. Proje ödevimizi hazırlarken tüm bilgiyi internet sitelerinden almak. Ödev hazırlarken de böyledir arkadaşlar. Sadece proje ödevi değil. Arkadaşımız, arkadaşımızın çektiği fotoğrafı sosyal medya hesabımızda kendimizin gibi göstermek. Arkadaşımızın bizimle paylaştığı özel bilgilerini sosyal medya hesabında paylaşmak. Arkadaşlarımızın ya da başka insanların sosyal medya hesaplarını ele geçirmek. Devam ediyoruz. Kişisel verileri kopyalamak ve dağıtmak. Parasını ödemediğimiz yazılımları kopyalayıp kendi malımız gibi kullanmak. Sahte içerik hazırlayarak kullanıcıları yanıltmak. Genel ahlaka aykırı içerik oluşturmak ve yaymak. Komşumuzun kablosuz ağını izinsiz olarak kullanmak, film indirmek. Genelde zaten bunu e, çoğu insan yapıyor. Aslında çok yanlış bir hareket ama maalesef oluyor.
Bilgisayarımızdan sosyal medya hesabına giren arkadaşımızın hesabındaki fotoğrafları izni olmadan silmek ya da değiştirmek. Firmalara zarar vermek, firmanın sahte web güncesini bloğunu oluşturmak, kaynak göstermeden içerik kullanmak, kişilerin, kişilerin gerçek kimliklerini gizleyerek sahte profiller oluşturmak, şirketlerin itibarını arttırmak için web güncesi yani blog yazarlarına ücretli olarak yanlı içerik hazırlatmak. Bunun tam tersi de olabiliyor. İtibarını arttırmak değil de farklı şirketlerin itibarını düşürmek için de yanlı içerik hazırlatılabiliyor arkadaşlar. Şimdi böyle bir metnimiz var. Eğrisi doğrusu hikayesi. Aşağıdaki hikayeyi okuyunuz ve kendinize göre tamamlayınız. Ardından hikayede etik olmadığını düşündüğünüz davranışları aşağıdaki listeye yazınız diyor. Şimdi biz listeye falan yazmayacağız. E, hikayeyi okuyacağız. Tamamlama işlemini siz yapacaksınız. Biz burada etik olmayan davranışları bulalım. Geçen ay ablamın en iyi arkadaşı olan karşı komşumuz Çiğdem ablanın yardıma ihtiyacı oldu. Bir web sayfasına resim yüklemesi gerekiyordu. Ablam ona yardım edebileceğini söyledi. Bizim de o sıralar modemimiz arızalanmıştı ve evde internetimiz yoktu. Ablam arkadaşına yardıma gitti. O sırada cep telefonu evde kalmıştı. Çele- telefon çaldığı için aldım. Bu arada ablama bir S M S geldiğini fark ettim. S M S'te komşumuzun şi-, internet şifresi vardı. Şimdi ablasından izinsiz bir kere S M S'ine bakmış. Bu bir nedir arkadaşlar? E, etiğe aykırı bir davranıştır. Yanlış. Arkadaşının telefonu olmadığı için babası ablamın telefonuna şifreyi S M S olarak atmıştı. Çok kolay bir şifre olduğu için aklımda kolayca tuttum. Sonra tabletimle oynarken internete girmek istedim ve o şifreyi kullandım. İkinci yanlışını da yapıyor arkadaşlar. Sonra da saatlerce video izledim. Bu yanlışa devam ediyor. Kendime ait video kanalı açtım ama kendi bilgilerimi vermedim. Bakın, kendine ait video kanalı açıyor ama kendi bilgilerini vermiyor. Üçüncü yanlışını da yapıyor. Sınıfta çektiğimiz videoları internette paylaştım. Şimdi e, burada da bir sakınca var. E, sınıfta çektiği videolar başkasının görüntülerini e, paylaşmış oluyor. Bu da aslında etik kurallarına aykırı bir davranış. E, izin aldıysa sıkıntı yok ama izin almadıysa yanlış bir davranış. Çok eğlenceli bir akşam oldu benim için. En çok beğeni alan videom bahçedeki kediyi çektiğim video olmuş. Ama video yorumlarından anladım ki insanlar kediden çok arkada koşarken sendeleyen bir öğrenci olduğunu fark etmişler. Ona gülüp yorum yapmışlar. Ben de fark edince çok güldüm.
Çocuk oldukça şaşkın çıkmış. Çocuğu tanıyanlar olmuş. Yorumlarda dalga geçilince onlar da dalga geçenlere kızmışlar. Şimdi bakın bir video çekiyor. Video çekerken başkasıyla dalga geçilmesine sebep oluyor. Burada yanlış bir davranış olmuş arkadaşlar. Konu büyümüş. Video çok izlenim aldığı için kaldırmadım. İstemediğim yorumları sildim. Video kanalımla uğraşırken başka bir haber aldım. Çiğdem ablalar internet kotalarını çok aştıkları için internet faturaları çok yüksek gelmiş. Bakın video çekiyor, video kanalı kurup oraya atıyor. E, bu da internetin çok yüksek bir biçimde harcanmasına sebep olmuş. Ve başkası e, bu yüzden faturayı çok yüksek ödemek zorunda kalmış. Ailesi bunun için Çiğdem ablayı suçlamış. Çünkü kullanım bilgileri ablamın yardıma gittiği günden sonra fazlaca internet kullanıldığını gösteriyormuş. Bakın o çocuğun yaptığı bir hata başkasına mal olmuş. Ablamın dediğine göre Çiğdem abla çok ağlamış. Annem ve babam da öğrendi durumu. Onlar da çok üzüldüler. Bize de interneti kullanırken aşırıya kaçmadığımız için teşekkür ettiler. Sabah okula gelirken Çiğdem ablanın babasını gördüm. Başımı okşadı, çok akıllı olduğumu söyledi. Okula gittiğimde videodaki çocuk ve annesinin müdür odasına girdiğini gördüm. Birkaç ders sonra nöbetçi öğrenci sınıfa duyuru yapmaya geldi. Okula cep telefonu getirmenin, herhangi bir görüntü almanın ve yayınlanmanın, yayınlamanın kesinlikle yasak olduğunu söyledi. Zaten yasak olduğunu biliyorduk. Birden korktum. Eğlenmek için yaptığım birkaç küçük hareket neden bu kadar büyüdü hiç anlamadım. Kimse videoyu benim paylaştığımı tahmin etmiyor. Çiğdem ablaların faturasına da kimse benim payım olduğunu düşünmüyor. Ben de bu şekilde davranmaya karar verdim diyor. Ben de şu şekilde davranmaya karar verdim diyor. Artık bundan sonra hatasını anlamış olacak ve doğru hareketler yapmaya başlayacak. Mesela bu kotayı kendisi sebebiyle aşıldığını Çiğdem ablasına söylemesi, hatta ailesine söylemesi gerekiyor. E, o videoları internet sitesinden kaldırması gerekiyor. Bunun gibi şeyler yaparak ne yapabilir? Bu eğrisi doğrusu hikayesini tamamlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir görselimiz var. Zorba olma, zorbadan korkma. Şimdi kişisel verileri, kişisel görüşmeleri kaydetme ve paylaşma. Kişinin sanal ağdaki duvarında rahatsız edici paylaşımlarda bulunma. Kişilerle ilgili doğru olmayan ve onları rahatsız edebilecek bilgileri paylaşma. Rahatsız edici ve çok fazla sayıda mesaj gönderme. Bunları yapmalıyız arkadaşlar.
Bir de şu tarafa gelelim. Sakin olmalıyız. Zorbaya cevap verme, onu engelle. Cevap vermenize gerek yok. Cevap verdikçe bu konu uzayıp gidecektir. O yüzden onu engellememiz en doğru harekettir. Sana zorbalık yaptığı belgelerin ekran görüntüsünü al. Sana gönderdiği mesajı ya da elektronik postayı sakla. Bunlar delil olarak kullanılabilir. Hemen güvendiğin bir yetişkinle paylaş. Yetişkinlerin rehberliğinde sana zorbalık yapan kişiden şikayetçi ol. Evet, bunlar doğru olan hareketler. Siz de bunu yapın lütfen. Evet, dersimizi bitirdik. Şimdi bu konuyla alakalı çalışma sorularımız var. Onlara geçelim. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Doğru ile yanlışı, haklı ile haksızı, iyi ile kötüyü, adil ile adil olmayanı ayırt etmek. Bunun sonucunda da doğru, haklı, iyi ve adil olduğuna inandığımız şeyleri yapmaya ne ad verilir? Etik denir arkadaşlar. İnternet üzerinde değil bu. O yüzden internet etiği demiyoruz. Etiktir cevabımız. İkinci sorumuz. İnternette yazı yazarken tamamı büyük harflerden oluşan cümleler kullanmamalıyız. Çünkü bu bağırmak anlamına gelmektedir arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisini etik olmayan davranışlar arasında sayamayız? İnterneti insanlara zarar vermek amacıyla kullanmak etik olmayan bir davranıştır. Arkadaşımızın çektiği fotoğrafı internette kendimizin gibi göstermek, bu da etik olmayan bir davranıştır. Proje ödevimizi hazırlarken tüm bilgiyi internet sitelerinden almak, bu da etik olmayan bir davranış. Yaptığımız ödevleri başkalarına fikir vermek için internette paylaşmak, bu ise etik bir davranıştır. Cevabımız D. Bilge internette bulduğu bir ödevi çıktı alarak kendi ödevi gibi öğretmenine götürmüştür. Bilge'nin ihlal ettiği etik kural aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşımızın yalnızca bizimle paylaştığı özel bilgilerini internette paylaşmak, alakası yok bununla. Proje ödevimizi hazırlarken tüm bilgiyi internet sitelerinden almak, cevabımız bu olacak. Sahte içerik hazırlamak, kullanıcıları yanıltmak, bu değil. Kişisel verileri izinsiz kopyalamak ve dağıtmak, bu da değil arkadaşlar. Beşinci soru. Ali yeni geliştirdiği bir virüs sayesinde bilgisayarları bozarak çalışmaz hale getirebilmektedir. Ali'nin ihlal ettiği kuralı soruyor. İletişim sürecinde kullandığımız dilin doğuracağı sonuçları önceden düşünmeliyiz. Bununla alakası yok. İnterneti insanlara zarar vermek için kullanmamalıyız. Evet, cevabımız bu olacak. Bunu ihlal ediyor Ali. Parasını ödemediğimiz yazılımları kopyalayıp kendi malımız gibi kullanmamalıyız. Bu da değil. Başkalarının gizli ve kişisel eşyalarına, dosyalarına internet yoluyla ulaşmamalıyız. Bu da değil arkadaşlar.
Ecrin internette bir haber okumuş, habere göre tüm öğrencilere aylık bin T L para verileceğini öğrenmiş. Tüm arkadaşlarına bu haberin gerçek olduğunu iddia etmiştir. Ecrin'in ihlal ettiği etik kural aşağıdakilerden hangisidir? Bilgilerin doğruluğuna tam olarak emin olmadan bilgileri savunmamalıyız. Cevabımız çıktı. Diğer şıkları da okuyalım. Parasını ödemediğimiz yazılımları kopyalayıp kendi malımız gibi kullanmamalıyız. Bu değil. İnterneti insanlara zarar vermek için kullanmamalıyız. Bu da değil. Başkalarının elektronik iletişim kaynaklarını izinsiz kullanmamalıyız. Bu da değil arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Can yeni çıkmış bir oyunu internetten indirip crack yaparak ücretsiz oynamıştır. Can'ın ihlal ettiği etik kural aşağıdakilerden hangisidir? Başkalarının elektronik iletişim kaynaklarını izinsiz kullanmamalıyız. Bu değil arkadaşlar. Parasını ödemediğimiz yazılımları kopyalayıp kendi malımız gibi kullanmamalıyız. E, cevabımız B şıkkı olacak. Ne yapıyor? Crack yapıyor. Kendi malıymış gibi kullanmaya başlıyor. Bilgilerin doğruluğuna tam olarak emin olmadan bilgileri savunmamalıyız. İnterneti bilgisayar insanlara zarar vermek için kullanmamalıyız. Bu da değil. Cevabımız B. Aşağıdaki bazı öğrenciler fikirlerini beyan etmişlerdir. Hangi öğrenci etik bir fikir beyan etmiştir? Ali internette hakaret edebilirim. Karşımdaki beni bulamaz. Yanlış. Etik bir fikir değil bu. Başkalarının dosyalarını izinsiz kullanmam etik bir davranıştır. Cevabımız B olacak. Kamil, internette gördüğüm her şeyi istediğim gibi kullanabilirim. Yanlış, kullanamazsın. Zeynep, başkalarının fotoğrafları ile hesap açıp kendisi herkesi kandırabilirim demiş. Bu da yanlış. Cevabımız yine B olacak. Evet, son sorumuza geldik. Siber zorbalıkla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış bir davranıştır? Zorbalık yapan kişiye cevap verme. Doğru bir davranış. Kesinlikle cevap vermeyin arkadaşlar. Sana gönderdiği elektronik posta ya da mesajı hemen sil. Şimdi e, mesajı hemen silmeyelim arkadaşlar. Elimizde tutalım. İleride şikayet ettiğimizde elimizde bir delilimiz olsun. Biri seni rahatsız ederse hemen bir yetişkinle paylaş. Bu da doğru bir davranış. Yetişkin rehberliğinde sana zorbalık yapan kişiden şikayetçi ol. Bu da doğru bir davranış. O yüzden cevabımız B. Yine B şıkkını işaretlemiş olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde etik değerler dersimizi de bitirmiş olduk. İnşallah güzel bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.